Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yoga hamak videomuzla geri döndük. Ee, her zaman yoga hamak videolarımı koyup siliyordum çünkü kötülerdi, yani kötü oluyorlardı. Bu yüzden şimdi yeni <coughs> yoga hamak videoma geldik. Hmm, arkadaşlar altı bin abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Çok iyi gidiyor kanal. Böyle büyütmeyi büyütmeye devam etmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Teşekkürler. İnşallah daha çok büyük kanalım. Bir de arkadaşlar yorumlarımı bu videoda açık bırakacağım. Ee, çünkü ım, diğer videomda ne yapmamı isteyince yorumlara yazın diye. Ah, elimi çarptım. Yazın diye bırakacağım. Yorumları açık bırakacağım. altı bin için tekrardan çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sadece iki tane hareket yapacağım. Her gün teker teker yeni hareketler yapacağım. Çünkü çok uzun oluyor. Sonra bazılarınız o kadar uzun izlemiyor ve az görüntüleme, az like, az yorum geliyor. Bu yüzden her gün ikişer ikişer gideceğim. Bazen bir, bazen iki. Bugünkü videomuzda ikişerli gideceğim. Şimdi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk hareketimiz şey olacak. Ay, elim sıkıştı. Ee, havada uçma hareketimiz olacak. Önce arkadaşlar böyle tutuyorsunuz. Bunu arkadaşlar buranıza koyuyorsunuz. Yani tam kalçanızı. Sonra geriye yaslanıyorsunuz ve bacaklarınızı kaldırıyorsunuz. Bunu böyle de benim yaptığım gibi de, ama ben böyle çıkmayı tercih ediyorum. Daha iyi böyle benim için. Siz de böyle çıkabilirsiniz ve tutuyorsunuz. Sonra atlıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Ama böyle ters yöne bakmış oluyorum. Ama bir şey olmaz. O yüzden böyle çıkabilirsiniz. Ben de şimdilik böyle çıkayım. Evet arkadaşlar, bacaklarınızı yukarı yaptığınıza göre ve şimdi bir bacağınızı içeri sokuyorsunuz. Diğer bacağınızı da, ama bacağınızı sokarken bir dakika arkadaşlar, bu taraftan yapayım daha iyi görün diye. <clears throat> Şimdi böyle gelirken benim arkadaşlarım bacaklarını buradan arkadan sokuyor ama buradan sokarsanız yere çakılırsınız yani. Daha göstereyim sizin için. Böyle yaptınız. Böyle geliyorsunuz ve hop düşüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden içeriden sokacaksınız. Yani şu şekilde geliyorsunuz. Bir ayağınızı sokuyorsunuz içeriden, diğerini de sokuyorsunuz. Sonra tutunup kendinizi yukarı çekiyorsunuz. Şimdi bunu sizin tarafa bakarak yapacağım. Evet arkadaşlar. Ben de hemencecik yapayım.
Evet arkadaşlar, sonra yapacağınız şey, evet arkadaşlar, böyle çıktığınızda böyle kaldığı için buralarınız çok artacak. Bu yüzden onun yerine daha rahat olmak, biraz daha üstten tutup kendinize yukarı çekin ve böyle daha rahat oluyorsunuz. Sonra iki kez dönün, yani bir dakika, bir ve iki, aynı tarafa bakacak şekilde. Sonra bu delikten bacaklarınızı kaldırarak geçiriyorsunuz. Yani şöyle. Ben ilk başlarda bu hareketi yapamadığım için, yani buradan geçiremiyorum, şöyle yapabilirsiniz. Önce bu bacağınızı böyle geçirip sonra diğerini geçirip ay dönüyorum. Öyle gelebilirsiniz. Sonra buradan gelip böyle yapabilirsiniz ama bizim yapacağımız o değil. Böyle geri geliyorsunuz. Şöyle olacak şekilde. Böyle bakın havada uçuyorsunuz. Oo. Sonra geri inmek için geliyorsunuz. Yani geri inmek için değil, evet geri inmek için böyle geliyorsunuz. Böyle bacaklarınızı böyle tutup böyle, ama öyle isterseniz yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Yani siz de isterseniz benim gibi ya da normal inebilirsiniz. Ben öyle inmeyi seviyorum. Bu yüzden öyle iniyorum. Şimdi diğer hareketimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, güzel bir mola verdiyseniz diğer hareketimize geçebiliriz. Şimdi diğer hareketimiz zombi hareketi olacak. Ay saçım. Şimdi arkadaşlar önce böyle geliyorsunuz. Açıyorsunuz. Yani açmıyorsunuz da şey, benimki döndü de açmak için. Yine aynı şekilde, pardon yanlış şey yaptım arkadaşlar. Pardon, çok özür dilerim. Bu sefer böyle geliyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Sonra buradan bir sağ, sağ sol fark etmez. Bu sefer içten değil dıştan çevirip, bir dakika, dıştan çevirip çekiyorsunuz kendinizi. Ondan sonra diğer bu bacağınızı da üstünden geçiriyorsunuz ve kendinizi çekiyorsunuz. Sonra kendinizi çektikten sonra böyle olacak. Ben genelde bu harekette şöyle yapmayı çok seviyorum. Böyle dönmeyi ay, çok severim. Yeni hareketlerle de dönebilirsiniz. Yani şöyle.
Şu şekilde kalın. Ya da işte öyle. Sonra arkadaşlar, eğer bu çok kısaysa buranıza kadar ki sizi boğabilir. O yüzden onun yerine tutun, havada kalın, o serbest olup kendisini aşağı itecek. Yani buradayken buraya düşecek. Bana olduğu gibi gördünüz siz de. Sonra işte böyle geldiniz. Sonra böyle struggle yapacaksınız. Sonra böyle yapacağım sanmayın. Bu sefer bir bacağı iki tane geçiriyorum. Sonra böyle koyup kendinizi çekin. Sonra döndürün ve kendinizi bırakın. Evet. Öyle bu hareket. Çok eğlenceli yani arkadaşlar bu hareket. Çok seviyorum. Ama yanlış yaparsanız çok acıtabilir size. Yani arkadaşlarım, arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa oldu çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Bu yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoma da gelmeyi unutmayın. Bye.